Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta Leon hesapta oyunum var işte. Arkadaşlar ayarlara gidiyoruz. Arkadaşlar bugün oynayacağız, maç yapacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ne diye. O zaman videomuza başlayalım. Başladık. Şimdi oyuna giriyoruz. Girdik. Arkadaşlar bilgisayardan ne çekmemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da at abi yazın lütfen. 3 tane at abi, at abi demeyelim de at at diyenler olacak yani. Şimdi şöyle al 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 şunu al şunu al, evet. Bunu da alalım hemen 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 hemen. Arkadaşlar ben 1-2 hafta önce Nani çıktı. Söylemeyi unuttum. Videom of abi, uf, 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 uf. Abi oğlum inanılmazım. İnanabiliyor musun abi? Of abi of of. Bir de ultimle öldürmek istiyorum ben. Bir de ultimle öldüreceğim ben ya. Allah. 5000 vuruyor ultim. Düşünebiliyor musunuz ya? Öyle bir karakter olsun. Karakter var da neyse. Arkadaşlar öldü şimdi. Öldü ya. Öyle öyle öyle. 5000 vuruyor yani. O kadar iyi. Bak insan 5000 vurur mu ya? Delirdi. Yani çıldırdı. Yani. Arkadaşlar oyun bana arkadaşlık isteği atarsınız. Oyunu yüklerseniz sevinirim. Bir de şu Gamer arkadaşlar bu Gamer kulübüne lütfen katılın. Oyunu yükleyip de yani ne yapacağım? İnşallah katılırsınız. Bir tane arkadaşım var. O beni davet etti. Şey işte. Şimdi tekrar oynayalım. Bu videoda hep oynayacağız. Hep hep hep. Arkadaşlar ben bugün 2 tane video atmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bugün iki tane video atayım da. Yani <laughs> haftada bir kez atmaya çalışacağım atabildiğim kadar yani. Hani öyle abartma, o kadar demeye gerek yok. Abi doğru düzgün oynayacaksın şöyle. Atacaksın abi onu.
Abi ya, bir şey demedim abi. Aha. Nani ani nani nani nani. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan Nani öldürüyorsan? Arkadaşlar bu Nani'yi alan 50 rütbe yapar. O kadar diyeyim yani. O kadar iyi karakter ya. Yani hani mesela 20 rütbe yapıyorsun ya, 10 rütbe yapıyorsun gibi oyunu. Şimdi ben 0 rütbedeyim gibi yani. Öyle düşün. Ana. 10 ya olsun olsun. Kupa kazandık mı kazandık, Allah Allah. Artı 7. İyi artık yani. Yapacak bir şey yok. 22 aldık. Basıyoruz abi. Onun şeyi. Şu mega kutuyu açmak istiyorum. Şu mega kutuyu açmak istiyorum. Arkadaşlar ben şunu açayım mı? Bence açayım. Ay işte kupa para alsam ya. Bilmiyorum ki. Zaten alırım, Allah Allah. Devam. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız teşekkür ederim. Artık YouTube video izleyenlerin çoğu zaten kanala abone olmuyor, like atmıyor, bildirimler açmıyor. Böyle bir adaletsizlik olabilir mi ya? Bak mesela 5 dakikalık bile 6 saat sürüyor video. Öyle bir şey ya. Yazık. Vallahi yazık ya insanlar, yazık yazık. Of of of, son anda öldürdüm lan. Ana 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 ana. <laughs> Bu beni mi öldürecek lan? <laughs> Arkadaşlar Nani'yi çıkartır mısınız? Hepsini, bütün maçları onunla oynayayım. Vallahi ben bunu 20 rütbe rahat yaparım. Belki ana. Ana. Aynen. Hayır ben de öyle alayım daha. Lan ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar başka oyun oynayalım mı ya? Neyse Brawl Stars oynayacak dedim. Arkadaşlar bakalım. Hiçbir şey yok.
Ya hiçbir şey. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlara basacaktım. Video durmuş. Yapacak bir şey yok. Ne? He. Bir tane benim sınıfta arkadaşım var ya, onun ismi Eren. Şey zannettim. O kadar kupa kazanmadım. Biz 21 arkadaşım var. Arasında 61. Ana 60. Çok iyi abi. 61 Trabzon'un gücü. Arkadaşlar şimdi ben konuşuyorum ya. Aşağıda ses böyle garip mi geliyor onu söyler misiniz? Merak ettim. Ya da ben bakarım, boş verin ya. Şimdi canım sıkılmıştır. Ben de hatırlıyorum. Ben de canım sıkılırım ya. Arkadaşlar videoların süresi az olsun ama çok mu gelmesini istiyorsunuz yoksa çok fazla süre video az video mu istiyorsunuz? Yorumlara yazın, bu seferlik az az çok çok olsun. Ben öyle olsun diyor. Olmuyor. Ben öyle lan? Ana öldürdü. Yani ile yapacak bir şey yok. Oo. Kaç şeyimiz var? 69. Nani varsın, nani yükseltelim babayı. Nani baba ya. Bi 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 bi. Ay. Ne? Bi çok iyi karakter. Arkadaşlar bakın. Dun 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 dun. Dun dun dun. Hayatta yapmam arkadaşlar. Lan deli miyim? Karakter çıkacak zannettim. Şey çıkar. Çıldırırım abi. Zaten zar zor altı geliyor. Yani. Böyle. Arkadaşlar ben şu bandajı şeyi mi alsam? Yoksa kutumu açsam? Arkadaşlar elmas ne zaman ben bir bakacağım. Hani önceki sezon vardı ya onda. 20'de var. 20'de var. 14'te var. Başka 2 de var. Onları almışım. Ve o zaman bas.
No. Arkadaşlar, Nani'nin bence kostümü gelmesi lazım. Kafa vuruyor. Kafayla çıkartıyor. Neyse. Bu maç bitsin, video bitireceğim arkadaşlar. Çünkü kanalıma abone olmadıysanız olun. Ölün ölün abim. Ölün. Birader ölün. Birader. Aman. Anam. Tamam, bitti arkadaşlar video. Bittik yani, neyse. Alo. Sıfır çok iyi oldu. <laughs> 7 rütbe aldık. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Abone sayısını ben 80 ya da onu 100'e çıkartmak istiyorum lütfen yani. Hadi görüşürüz.